Sahi siz taşınacak mısınız? Annen köşke dönünce size yana geçecekmişsiniz. Öyle duydum.
Aa, parti evimiz hazır. Koper Beylice rezidans hizmeti açılmıştır.
Yani Suzan Hanım'ın öyle bir teklifi var da daha hiçbir şey kesin değil.
Kesin olan tek bir şey var ki o da biz Serezler'deki küçük misafir odamızı çok seviyoruz, değil mi aşkım?
İçinde sen ol yeter.
Ay. Gördün mü bak, herkesin derdi partilemek değil.
E ben de sana gel beraber yaşayalım diyorum, sen kabul etmiyorsun.
Ben bu parmakta bir şey göremiyorum.
Oo, çok fena gol oldu. Tam 90'a taktı vallahi.